Özel olarak seçtik.
Evet, çok güzel.
Adı Cumhuriyet olunca okulu, Cumhuriyet'e gelelim dedik.
Evet, evet. Zaten Geçitkale'de özel, Cumhuriyet'te özel.
Geçitkale'de özel Cumhuriyet gelip geçeriz buralardan her defa Cumhuriyet Lisesi. Hem 15 Kasım'da biz tabii Geçitkale şehitlerini anma töreni var ama nasılsınız? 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 Kimlerle genç öğretmenler de var ama hepsi genç. Hep genç. Cumhuriyete bağlılığı yetiştireceksiniz. İstiklale bağlılığı Atatürk ne ifade etti? Bağımsızlık benim karakterimdir. Kıbrıs Türk halkı da artık bağımsız bir Türk devletinde yaşıyor. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti hepimizin milli devletidir. 15 Kasım Cumhuriyet Bayramı'dır ama 15 Kasım neden 15 Kasım'da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ilan edildi? Şu anda bulunduğumuz bu yerleşim biriminin, Geçitkale'nin, şehitlerinin direnişinin yıl dönümüdür. Ve ayrıca Boğaziçi, güneyde kalan Boğaziçi, şimdi bu tarafta Yeni Boğaziçi olarak bildiğimiz köyümüzün o şehitleri anma törenine ben gelemedim. Neden? O gün Cumhuriyet'in kutlamaları vardır, 15 Kasım kutlamaları. Ama Atatürk Öğretmenler Günü'nde ben nereyi ziyaret edeyim diye bana sorulduğu zaman hemen hiç şüphesiz hemen Cumhuriyet Lisesi'ni ziyaret edelim, Geçitkale'yi ziyaret edelim, oradan randevu isteyelim ve buraya gelelim diye düşündüm. Dolayısıyla şehitlerimize de rahmet diliyoruz. Hayatta olan gazilere ömürler diliyoruz. Hayattan göç edenlere de Allah rahmet eylesin. Tabii ki Öğretmenler Günü'nde daha önceden öğretmenlik yapıp da hayata veda edenlere de rahmet diliyoruz. Hayatta olanlara ve emekli olanlara da sağlıklı ömürler. Sizlere de güzel yaşamlar diliyoruz. Ve Kıbrıs Türk çocuklarını Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne aşık insanlar olarak yetiştirmenizi diliyorum. Çünkü Atatürk ne dedi? Cumhuriyet en büyük bayramdır. Cumhuriyet en büyük eserdir. Atatürk ne dedi? Türk çocuğu ecdadını tanıdıkça daha büyük işler başaracaktır. Demek ki ecdadı tanımak, tarihi tanımak, milletini tanımak fevkalade önemlidir. Zaten Kıbrıs Türk halkı büyük bir ulusal mücadeleden geçerek bugünlere geldi. Geçitkale ve Boğaziçi köylerindeki direniş de çok önemli bir dönüm noktasıdır. Ama 15 Kasım'ın biraz gölgesinde kaldı. 15 Kasım Cumhuriyet aynı günü ilan edilince o şehitlerin hatırasına sanki buradaki şehitler biraz daha yerel anma etkinlikleri içerisinde kaldı ve devlet yetkilileri gelemiyor. Bu böyle bir günde bir düzenleme yapılması gerekir esasında.
Ama ben hususi olarak Cumhuriyet Lisesi'ne ve Geçitkale'ye gelmek istedim. Atatürk baş öğretmen ilan edildiği bugün de ve sizler Öğretmenler Günü'nde sizleri tebrik etmek, kutlamak için buraya geldim. Tabii ki müdür bey anlattı. Okulda ciddi sıkıntılar, çevrede de ciddi sıkıntılarınız vardır. İnşallah bunları da hem hükümet nezdinde hem Milli Eğitim Bakanı'na ben de ifade edeceğim. Ben tabii ki Cumhuriyet Meclisi Başkanıyım. Ben Cumhuriyet Meclisi Başkanı olarak elbette ricacı olabilirim ara yerde. Bunları yapmaya çalışacağım, gayret göstermeye çalışacağım. Sizlere mutluluk diliyorum, huzur diliyorum, sağlıklı bir yaşam diliyorum ve hepinizin Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Evet.
Evet.
Biz de teşekkür ederiz Sayın Başkan.
Bunu hediye vereyim. Evet.
Önderimizin bu ülke için, dünya için, insanlık için çok önemli sözleri, önemli öngörüleri vardı. Bizim için layık bir eğitim, bilimin önünde rehberlik etmek, aydınlık bir gelecek için Atatürk bizim için her zaman için bir ciddi rehberdir, yol önderimizdir. Bütün öğretmen arkadaşlarım bu konuda kuşkusuz onu bir rehber olarak kabul ediyorlar. Kuşkunuz olmasın. Bu nedenle de bize bu hediyeyi ettiğiniz için teşekkür ederiz. Biz yönetim okul idaresinde.